Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Cezayir Vizesi videomuza hoş geldiniz. Cezayir vize ücretleri. Çalışma vizesi 3 aylık çok girişli 130 Euro. Eğitim vizesi 3 aylık çok girişli 130 Euro. Tıbbi tedavi vizesi 1 aylık tek girişli 70 Euro. Özel ziyaret vizesi 1 aylık tek girişli 70 Euro. Evrak gerekmeyen vizeler 1 aylık tek girişli vize 150 Euro. 3 aylık çok girişli vize 220 Euro. 6 aylık çok girişli vize 350 Euro. 1 yıllık çok girişli vize ise 420 Euro olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.